Bugün sizlerle online kafa topunda efsaneden maç yapacağız arkadaşlar. Ee, te tekrar yine videomuza hoş geldiniz.
Ben Kıvanç.
Yanımızda bugün bir misafir arkadaşımız var, adı Arda. O da bizimle bugün videoya dahil olacak. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ve sizinle beraber burada çantamızı açacağız. Çantamızdan sizin şansınıza ne çıkacağını göreceğiz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi rakibimizi buldu. Rakibimiz idare eder arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Gelsin arkadaşımız, bol şans dedik. Almanya'dan katılıyor arkadaşımız. bir sıfır yaptık. Her zamanki klasik taktiğimi kullanarak. Arkadaşlar bu videoyu bugün izleyebilirsiniz attıktan sonra. Bugün hazır olur. Yani yirmi bir yok yirmi iki Ağustos'ta.
Arkadaşlar zaten video ağır yükleniyor. Dün çok ağır yüklendi ama ikimiz de aynı anda indirdiğimiz için. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dün Kıvanc'ın videosunu izlediniz. Yani şu an az önce konuşan arkadaşımızı. O, o çekti dün video. Dün onun videosunu izlediniz.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama beğenmezseniz ağır sözcükler kullanmadan ifade ediniz.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi maçı yeniyoruz. üç bir.
Deli bir like bekliyorum.
Arkadaşlar bu maçı çok farklı yenemeyeceğim. Adam iyi biraz. Ama biz de direkt klon kalecimizi kullandık. O şimdi kendi kalesine atacak arkadaşlar. Atmadı. Biz atarız o zaman. Artı bir. Arkadaşlar günde bugün bugün iki tane video atabiliriz arkadaşlar size. Ee, bir tane Minecraft olabilir de olmayabilir de bilmiyoruz ama e, bu bu kafa topu videosundan sonra kesinlikle bir kafa topu videosu daha olacak arkadaşlar bugün. Yani yirmi iki Ağustos oluyor galiba. Tam emin değilim, yanlış söylüyorsam da düzeltirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün dün çok video çektik.
yirmi iki Ağustos.
Arda çok fazla da Arda da bayağı bir çekmişti.
Ee, yanlışlıkla ben o videoları sildim arkadaşlar. Bugün sizler için yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Rakip tekrar maç yapmak istiyor. Kabul edelim.
Ne de olsa çanta illa da açılacak.
Arkadaşlar e, bu maçı kazandıktan sonra e, sizin e, videomuz bitecek arkadaşlar. Ve bir çanta açılımı yap yapıldıktan sonra bitecek arkadaşlar. Sonra başka videolarda sizinle görüşeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şansımıza top girmedi. Çok şanslıyız çünkü biz. O kadar şanslıyız ki anlatamam. bir bir oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. iki bir oldu. Bir şeyler oldu. Sıkıntı yok. üç bir. Bu oyunda kazanmakta kaybetmekte var arkadaşlar. Arkadaşlar büyük kale kullandı arkadaşımız. Şimdi bizim de bitti. Süremiz ters yön. Klon kalecimiz de gitti. Büyük kalede adama golümüzü attırmadık arkadaşlar. Şu an adam avantajlı ama hala bizim kazanma ihtimalimiz var arkadaşlar.
yüzde yüz olmasa da var.
yüzde elli bir şansımız var arkadaşlar. Ya şu an gole gidiyoruz. Gördüğünüz gibi topu sektirdim. Ama atamadık. Adam geliyor şimdi gole. Biz de attırmadık.
Arkadaşlar kimse bu kadar kafayla yüksek topu dikemez.
Aa.
Bir stadyumun bir stadyum kadar kimse topu kafayla dikemez. Denemeyin de.
Arkadaşlar bu maçı maalesef kaybedeceğiz.
Belli.
Tam belli değil arkadaşlar. Son dakikada bir sürpriz yapabilirim. Ve yaptım sürprizimi arkadaşlar. Şimdi bir de gol yemezsek tamamdır arkadaşlar. Ve beraber bitti arkadaşlar. Son dakikada benim hep öyle sürprizlerim olur arkadaşlar. Ve yine bir sürpriz yaptım size. Ve maçı sizin için kaybetmedim arkadaşlar. En azından berabere kalabildik. Şimdi gidip çantamızı açacağız arkadaşlar. Ve sonra videoyu bitireceğiz. Çantayı açmaya gidelim arkadaşlar. Açıyoruz. Sizin şansınıza ne çıkacak bakalım. Açtık. Çark geldi arkadaşlar. Para...
Özel çark çıktı.
Arkadaşlar e, arkadaşımız yanlış söyledi. Normal çark çıktı. Daha çarkımızı yeni çevirmiştik. Bir de sizin için bir de çark çevireceğiz arkadaşlar. Hepsi sizin şansınız. Şimdi biz ayarlayalım. Size bir taktik de göstereyim videoda. Ee, iyi bir şey gelmesini istiyorsanız en iyisinin iki soluna koyacaksınız arkadaşlar. Ve yavaşça çevireceksiniz. Ben bu taktikle çeviriyorum. Hep güzel şeyler gelir inşallah. Arkadaşlar bir hile var. Çarkta gördüğünüz gibi altmış üç bin gelecekken üç bin yedi yüz elli geldi. Sıkıntı yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.